Kitap gemisine doğru gelin gençler. Bugün sizinle arkadaşlar kutu oyunumuz. Resim. Bakın arkadaşlar, resimde gibi böyle taşlar var, siyah beyaz. Bakın, bakın zaten görüyorsunuzdur. Bakın burada bir siyah var. Bakın burada bir siyah var. Neyse arkadaşlar, çok özendiğim bir Lego tasarımıma göster. Şimdi arkadaşlar yani özelliği size buradan arkadaşlar zaten zaten arkadaşlar en arkadaşlar bakın en güçlü kısım bu arkadaşlar. Bakın buradan da ateş edebiliyor. Bakın burada dört, dörtlüler var. Buradan da büyük bomba atabiliyor. Buradan ve buradan ve arkadan ve üstlerden ve buradan atabiliyor. İşte buradan da ve buradan da ve bur bunlar arkadaşlar alt arkadaşlar. Eğer burası bir arkaya, arkaya buradan bir mermi çarparsa hemen çarpıp düşüyor böyle. Yani arkadaşlar hasar almıyor. Kalkan bildiğiniz. Yani arkadaşlar bu da arkadaşlar arka bomb, arka mermiler arkaya atılıyor ve turbo da sayılır. Hem arka turboları hem de arka mermisi. Böyle bir robot işte. Aa, arkada bir özellik daha var. Bakın arkadaşlar burası aslında bu arkada ikili robot. Bakın bu rokete dönüşebiliyor. O yüzden bunu taktım arkadaşlar. Bu yüz kısmı bakın böyle uçabiliyor diye. Burada arkadaşlar kontrol odası. Takmak zor değil. Çıkarmak da zor değil. Kolay bir robot işte. Neyse. Arada bu oyun adı Reversi arkadaşlar. Ucuz bir oyundur bence. Ya da pahalı da ya da ucuzdur bence, pahalıdır. Şu bu kadar yani. Allah. Kapa. Doğru düzgün kapatamamışız. Enfes. Neyse. Taşlara ihtiyacımız var. Taşlarsız oynayamıyoruz bu arada arkadaşlar. Taş gerek. Keselim şunları. İki tane bakın. İki tane arkadaşlar bundan olacak. Bir karşı tarafta, bir tane de bu kısımda arkadaşlar. Bir tane bu kısımda. Arkadaşlar iki tane olacak işte böyle kapak. Bunların bir kapak. Kapak da var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir oyun.
Bakın böyle iki tane taş alıyorsunuz. Bir tanesi siyah, bir tane bakın böyle. Bakın bir tanesi ve siyah. Bakın ama aslında da beyaz da. Bu da aynısı beyaz, siyah. Renklerini biz boyamadık oyunun kendisi. Şimdi arkadaşlar çapraza bir siyah geliyor. Yönlerini isterseniz böyle de koyun, isterseniz böyle koyun. Ama bakın şu üç kareye buraya koymuyorsunuz, tam orta. Yani bakın şu üç kareden sonra dördüncü kareye buraya koyuyorsun. Sonra çapraza gidiyor zaten arkadaşlar. Sonra sonradan bunun yanına beyaz taş geliyor. Bu da arkadaşlar aynı şey. üç kareden sonra beyaz. Çapraza doğru gene beyaz geliyor. Arkadaşlar oyunu oyunu biz de unuttuk, sonra arkadaşlar hatırladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor. Bakın bunu buraya koydunuz ya. Mesela ben siyah diyelim. Ben siyahım. Bunu böyle koydunuz ya. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Bak şöyle de olabilir. Böyle. Çapraz da olabiliyor yani. Mesela diyelim bu siyah. Ben buraya koydum. Bunu alıyorum. Yani. Arkadaşlar. Böyle siyahı çeviriyorsun. Rakibiniz de bakın böyle çapraz oynayabiliyor. İşte alt, yan, böyle üst, çapraz gidebiliyor. Yani çapraz da bize bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu köşe ve kenarları görüyorsunuz da köşeler ölümsüz arkadaşlar. Köşeler ölümsüz. Yani arkadaşlar köşe arkadaşlar bir kişi aldı mı arkadaşlar siz, siz artık arkadaşlar o köşeyi alamıyorsunuz arkadaşlar. Hep arkadaşlar onda kalıyor ama bakın. Bakın kenarlar da bakın bu kenarların hepsi beyazsa arkadaşlar o bunlar da artık arkadaşlar alınamaz oluyor. Yani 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 arkadaşlar amaç aslında şu arkadaşlar. Kenarları bunun yani bakın şu çerçeve ana kısmını alın işte. Öyle daha olun kolaylaştırabiliyor. Yani rakibinize zorluyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya koydum. Bu arada arkadaşlar bütün köşeler tamamlanana kadar siz ne vakit geçireceğiz sen de öğrenin diye. Bazı arkadaşlar hata da olabilir. Yani mesela siyah da bakın şöyle de yapabiliyorsunuz. Yani siyah olduğu zaman mesela diyelim bu şu anda ben yanlışlıkla beyaz koydum. E bunu da içebiliriz iki dakika. Ben bunu koyuyorum yani bir iki dakika. Bu kural yani değil yani ben sadece öyle bir taktik. Taktik de diyelim. Bir şey, bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu arada arkadaşlar bakın şöyle bir durum da var. Evet, ikili oynayabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar ikili oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İkili hamleni size gösteririm.
Ha bakın. Bakın. İkili hamle bakın. Hem bunu çeviriyorsunuz. Bu yönde giderse yani bakın böyle çapraza da uyabiliyor arkadaşlar. Bunu böyle çevirebiliyor musunuz? Yani arkadaşlar toplamda iki taş alabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani şöyle. Ben bunu buraya koydum. Bakın mesela arkadaşlar böyle yan yana oluyor ya. Bunu böyle algılıyor yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar yani böyle olabiliyor. Size öğretmiştim ilk başta yan yana yani çapraz. Bakın bunu çeviriyorsunuz. Bir tane böyle çapraz da algılıyor. İşte çapraz çapraza size on, ondan göstermiştim. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Yani arkadaşlar ikili hamle bu. Arkadaşlar. Daha videonun dakika birinde sıcakladım. Video çekmek de kolay değil. Size bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar oyun dışı bir şey. İşte arkadaşlar benim bir arkadaş, okul arkadaşım var arkadaşlar. Onun da video kanalı var. Onun da güzel video çekiyor. Arkadaşlar mesela bir oyun tanıtmıştı arkadaşlar yani. Öyle video videosu var yani. Onun da video kanalı var. Metehan T V yazınca çıkıyor arkadaşlar. Metehan T V yazınca çıkar. Mesela benim de öyle kitap gemisini yazınca çıkıyor da. E, işte onunki gibi öyle. Böyle arkadaşlar bir sürü de olabiliyor arkadaşlar. Algıladığı zaman siz onu boş verin arkadaşlar. Algıladığı zaman hey yavrum hey oyna. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepsini yaparsak anca yirmi dakika ya da otuz dakika falan sürer. Uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar. Bakın bunu çok özendim bu arada arkadaşlar. Çok özenerek yaptım. Var. Çok özendim. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar rakibin taşını almayı unuttum. Rakibin taşını alacaktım. Kendi hep, hep kendi taşımızla almıyoruz bu arada arkadaşlar. Rakibinin taşları bu. Benim benim taşlarım bu yani. Hep yani mesela rakibin yani, yani bu taştan almıyor arkadaşlar. Kendi taş böyle kendi taş koleksiyonundan alıyor. Yani koleksiyon diyelim. Şöyle bir sürü taş var. Şöyle bakın. Eğer kapanmıyorsa azıcık boşaltın. Hiç kapanmıyorsa da kapatmayın. Ben dökülmesin diye kapatıyorum. Azıcık zorlayabilir kendinizi. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Devam edecek.